Selam arkadaşlar, bu video özel bir kitle için yapılıyor olmasına rağmen her programlamayı öğrenmek isteyen için de ciddi faydası olacak bir videodur. Şu gördüğünüz soruda arkadaşların bir kısmının takıldığını gözlemledim. Net olarak bir anlama sorunu vardı. Soruya cevap verirken burada bir hesaplama yapıyorlar. İşte görüyorsunuz döngüyü. Bundan bir önceki videomda bu soruları, yani buna benzer 20 adet soru çözdüm. 20 artı 1 adet hatta. Ve artı döngüyü başka bir videomda derinlemesine açıkladım. Fakat tabii kavramları anlayabilmemiz için başka yaklaşımlar getirmemiz gerekiyor. Bu açık. Bu işler tabii kolay değil. Özellikle yeni başlayanların çok çok fazla deneme yapması gerekiyor ki anlasın. Şimdi burada bu soruyu çözerken ne yapıyor? Şöyle kafadan bir çözmeye kalkalım. X1 değerini alıyor. Şimdi arkadaşlar hesaplıyorlar. Önce x1, 1 artı 2, 3, x3 diyorlar. Cevap çat 3. Sonra devam ediyor. X5 oluyor. Diyor ki x3 mü 5 mi oldu diyor şimdi arkadaşlar. Kafa karışıklığı bu. Yani burada sanki iki tane doğru cevap varmış gibi. Halbuki aslında soru öncelikle ekrana ne yazar diyor. Önce bir oraya odaklanmamız lazım. Şimdi bu soruyu tam olarak anlamak için Visual Studio Code'un debugging özelliğini kullanacağız ve ne olup bittiğini tam olarak anlayacağız. Evet arkadaşlar, kod karşımızda. Run'dan Start Debugging der demez gördüğünüz gibi şuraya birinci satırda olduğumuzu gösteren bir imleç geldi, işaret. Şuradan Step over F10 da yapabiliriz. Üzerinde zaten yazıyor. Bunu yapar yapmaz birinci satırı hallettik. X1 değerini aldı, Y2 değerini aldı. Şu an x1 1 küçük 4 true. 1 4'ten küçüktür. O halde burası true'dur. While true, dönmeye devam et. O halde içine giriyoruz. Tak, girdik. Şimdi düğmeye basar basmaz, yani şu satırı işler işlemez işledim. 3 oldu. Çünkü 1 artı 2 3'tür. 2'nin değeri değişmez tabii. Şu an 3 küçük 4 mü? Evet. O halde bir aşağı ineceğiz. İndik. Şurası 3, dikkat edin. Şimdi basar basmaz 3 artı 2 yapacak. Yaptı. 3 artı 2, burası 5 oldu. Gördüğünüz gibi şu an artık x5. X'i görüyorsunuz. X5 artık. Yani x 3 mü 5 mi diye bir soru sormanın hiçbir anlamı yok. Şu an x5 oldu. Şimdi buraya 5 olarak geldi ya. 5 küçük 4 mü? Hayır. O halde bitti. Döngü bitti. Aşağı inecek. Print'e inecek. Print'e indi. Şimdi ne kaldı geriye? Ekrana basması kaldı. Tabii ki ekrana neyi basacak? X'in değerini. X'in değeri de 5. Bu kadar basit. Yani buradan anlamamız gereken şey, değişken adı üstünde değişkendir. Programın işleyişi esnasında değerler alır. En son satırda size sorulan soru, yani en son satırda neyse odur artık. Son değişkenin değeri odur. İşte bu videoda kısaca bunu anlatmak istedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.